Playoff sistemi istiyorum. Neden mi? Bildiğiniz gibi ligimizin yayın geliri az. Bir de buna ek olarak on sekiz yirmi takımlı lig oynadığımızda yayın geliri neredeyse yok oluyor. Benim bugün size örnek göstereceğim lig Belçika. on altı takımlı bu ligde playoff sistemi var. Ligin otuz altıncı haftasında rakibinizin İstanbulspor'a karşı kaybedeceği bir puanı mı beklemek istersiniz? Yoksa her hafta farklı bir derbi izleyip kendi işinizi kendiniz halletmek mi? Bu sistemde ilk otuz haftayı normal lig olarak oynadıktan sonra ister tek maç usulü Avrupa'ya yer bırakacak şekilde beş maçlık bir fikstür ayarlayabilir, İsterseniz de çift maç yapıp bu heyecanı ikiye katlayabiliriz. Sürekli yukarıyı konuştuk. Peki aşağıda durumlar ne olacak? Aynı şekilde küme hattında da kimin düşüp kimin kalacağı büyük bir heyecan konusu olacak bence. Kaosu ve heyecanı yükselen ligimizin bu sistemde daha da fazla izlenip yayın gelirinin de artacağını düşünüyorum. Siz ne dersiniz?